Canlıcı'dan herkese merhaba. Euro iki bin yirmi dört yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Mert Doğan'la birlikte Euro iki bin yirmi dördü yorumlamaya çalışıyoruz. Size bahis oranları veriyoruz. Bazen tutturuyoruz, bazen tutturamıyoruz.
E, bu iş böyle Gökhan, öyle hep öyle hep böyle bal börek olmaz.
Euro iki bin yirmi dört zaten zaten Euro, Euro iki bin yirmi dört biraz <laughs> sıkıntı.
Arada acı acı biberi de yiyeceksin.
Bugün iki maç konuşacağız. İsviçre, Almanya ve İskoçya, Macaristan maçlarını konuşacağız. Ee, gruptaki maçlar son maçı.
Bu A grup şeyin son maçları artık bunlar.
Evet, son maçı. İstersen İsviçre, e, Almanya maçıyla başlayalım.
Almanya ile başlayalım. Ee, İsviçre şu an kaç puanda Gökhan? Ee, dört puanda değil mi?
dört puanda İsviçre. Evet, İskoçya bir, Macaristan sıfır, Almanya lider altı puanda.
Almanya e, Almanya altıladı zaten ve on, son on altıya kaldı. Tebrik ediyoruz Almanya'yı. E, zaten o kompakt takımı klasik Almanya oyunuyla e, Almanlar her zaman Almanya. Yani hiçbir zaman değişmez. Ama tabii ben artık o şeye inanmıyorum tabii.
Evet, Almanya, Almanya.
O da geçti. Hani şuna da inanmıyorum işte futbol yirmi kişinin oynadığı ama sonunda Almanya'nın kazandığı bir oyundur. O geçmişte geçmiş olsun. Öyle bir şey, dünya yok artık. O, o, o da artık yani yok yani. O, o lafa, o cümleye de ben çok katılmıyorum, onu da söyleyeyim. Tamam, Almanlar iyi. Her zaman bir standartları var Almanların. Bunu kabul edelim. Ama tabii o eski e, cümlelerin artık bir karşılığı yok bana göre. İsviçre dört puanda. Bu maçta aslında İsviçre'ye beraberlik yeter.
Yeter.
Peki asıl soru şu. Almanya bu maçta rotasyon yapar mı?
Bence yapar.
Yapar mı?
Yapar.
Bence de yapmalı zaten. Çünkü zaten gruptan çıkmayı garantiledi. altı puanla. Ama şöyle bir şey, yenilirse eğer İsviçre'ye, o zaman da İsviçre lider çıkar. Almanya ikinci olur grupta. Ee, o zaman ağaçtaki, yani turnuva ağacındaki durumlar değişir. Buna ben Almanya'nın izin vereceğini düşünmüyorum.
Yani rotasyonu da ya sana Füllkrug falan oynayacak yani. Rotasyonda çok böyle <laughs> yani şey, şey bir rotasyon olmaz yani.
Ne?
Schlotterbeck oynar mesela Tah'ın yerine vesaire vesaire.
Yalnız iki tane...
Sol bekte Raum oynar. Yine yani
Ee, yalnız ben Musiala'ya hayran kaldım bu turnuvada. Ya, inanılmaz yetenekli futbolcu.
çok renk katıyor değil mi turnuvaya?
İlkay Gündoğan da gerçekten bu kadar düz oynayıp bu kadar etkili futbol oynayan ben bir adam hayatımda görmedim. Ya keşke biz milli takımda o...
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bu tarz oyuncular futbolu kolay gösteriyor. Xavi'ler, Iniesta'lar ne kadar gö- kolay gösteriyor.
Evet.
Bence İlkay Gündoğan da onlardan birisi. Ya futbolun ne kadar kolay olduğunu ondan görüyoruz.
Ya sana şöyle söyleyeyim. Evet. Evet ya, dümdüz top bu kadar dümdüz oynayıp etkili olabilir. Yani İlkay Gündoğan Türk olsaydı ve bizim milli takımda olsaydı resmen puzzle'ın parçası otururdu. Ve bizim takımın lideri zaten, kaptanı da lideri de İlkay Gündoğan olurdu. Ve bambaşka milli takımımız olurdu. Bak oyun olarak da öyle söyleyeyim. Çok daha dengeli milli takım olurduk.
Evet.
Ee, keşke yani bizim milli takımı seçmiş olsa zamanında İlkay Gün, evet.
Tam maestro özellikle oyuncu. Bizde o yok şu an.
Maestro ötesi maestro. Bir orkestra şefi bence İlkay Gündoğan. Ben hayatımda bu kadar futbolu basit oynayıp ama bu kadar mükemmel oynayan bir adam Klasik bir Alman aslında. Yani Türk ama Türk asıllı Alman işte.
Alman olarak yetişmiş aslında ya.
Alman yani ama aslında.
Yani <coughs> altyapısını Alman olarak almış.
Yani main şeyi Türk de. <coughs> Çok pardon, adamın oyun kapasitesi, oyun şeyi Alman yani. Şekli. Yani rotasyon yapacak Almanya dediğin gibi muhtemelen. İsviçre yapmaz rotasyon falan. Gene Xherdan Shaqiri ile işte Embolo'suyla bence ilk on bir çıkacaktır İsviçre. Yani muhtemelen de bol pozu...
Şakir de muazzam bir gol attı ya.
Evet.
Çok güzel goldü ya.
Evet, çok güzel gol.
Yapıyor bu turnuvalarda artık.
Evet.
Hatırlar mısın? Sene kaçtı hatırlamıyorum yani turnuvada. Bir tane de rövaşata golü var ceza sahası dışında.
Onun böyle aynen vardır böyle efsane golleri. Yani ben bol gittili geldili pozisyonlu bir maç bekliyorum maçla alakalı. Bilmiyorum, senin yorumlarını da merak ediyorum.
Ben de böyle maçın durağan geçeceğini düşünmüyorum. Hem Almanya açısından hem de İsviçre açısından.
Yok, duran geçmez maç.
İsviçre seviyor zaten böyle etkili futbol oynamayı. Yani rakip fark etmeksizin etkili ayakları da var. İsviçre'nin kadro kalitesi de fena değil. İyi kadro kalitesi var.
Evet.
Ee, ben de bu maçta şey bekliyorum ya. Böyle gollerin olacağını düşünüyorum aslında.
Benim de fikrim o yönde.
Yani tabii şöyle bakacak olursak turnuva istatistiğine iki maçlar geride kaldı her iki takım açısından da. İsviçre Macaristan üç bir yendi. İskoçya ile berabere kaldı. Ee, Almanya beş bir İskoçya'ya geçti. Eze Eze iki sıfırda Macaristan'a geçti. Ee, burada son on altı yolu çizilmiş. Arkadaşlar onu zaten ekrana verir. Hani neler olacak neler bitecek diye. Biz onu şeyden sonra konuşacağız zaten. Üçüncü maçlardan sonra konuşuruz onu biz. Ya turnuva istatistiği demiş ev sahibi yani İsviçre attığı gol dört, e, Almanya'nın yedi, İsviçre'nin yedi gol iki, Almanya'nın bir. Toplam atak sayısı seksen dokuz, Almanya'nın ise yüz elli üç atak yapmış bu iki maçta. yedi yüz kırk üç başarılı pas İsviçre, bin üç yüz otuz iki başarılı pas Almanya. Ee, ortalama koşu mesafesi İsviçre'nin yüz on iki buçuk, Almanya'nın yüz on bir. Ee, kilit bölgeye koşu sayısı dokuz, Almanya'nın kırk üç. Ee, üçüncü bölgeye koşu sayısı yirmi bir, Almanya'nın ise otuz beş. Ortalama topa sahip olma yüzde elli üç İsviçre, yüzde altmış beş buçukta Almanya. Ee, sıfır buçuk üstü olma ihtimali yüzde doksan, bir buçuk üstü olma ihtimali yüzde seksen, iki buçuk üst olma ihtimali yüzde kırk beş oranları verilmiş maçlarla ilgili. Yani bunlar var.
Evet.
Korner kartlarda zaten <clears throat> ekranda siz de oynamak isterseniz görebilirsiniz.
Şimdi Gökhan, ilk iki maçta şunu gördük. Almanya'nın çok baskın ve dominant maçlar oynamasının sebeplerinden biri bir kere önde baskı yapması.
Birisi rakiptir.
İnanılmaz bir önde pres yapıyor. Sonra topu kapınca gene basit oyun. Tık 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 pas organizasyonları. Kanatlardan geliyor, yeri geliyor. Göbekten Musiala deliyor.
Ve çok rahat gol buluyor.
Hemen araya gireyim. Bak bizde bu yok işte. Daha demin de, e, dün de bahsettik ya. Bizim milli takımdaki gibi sert bir oyuncu yok. Andrich inanılmaz sert bir oyuncu.
Evet. O çapa gibi zaten göbekte.
Ya yanında da Kroos gibi topu çok iyi kullanabilen, dikine paslarıyla etkili olan, hemen onun önünde de İlkay Gündoğan gibi bir maestro oynuyor.
Maestro.
İnanılmaz bir üçlü bence. Onun yanına eğer Kroos'un yanına daha çok böyle e, pasla oynamayan bir oyuncuyu tercih etmemiş. Tam Andrich de topu iyi kullanıyor ama daha çok sert yapısıyla e, yani defansif orta saha oyuncusu.
Sokakta görsem yolumu değiştiririm. Andrich tip, tipi de sıkıntı Andrich'in.
Evet hakikaten Andrich, <laughs> Andrich, evet Andrich öyle bir oyuncu.
Gördün mü sen tipini? Ya Andrich var ya, bir de böyle bir arada böyle sert falan da giriyor. Ya
Bence Goretzka'yı almadı diye çok eleştirildi. Emre Can'ı aldı.
Andrich çok iyi.
Tamamen şey yüzünden aldı. Emre Can da defansif orta sahada çok çok iyi bir oyuncu bence. Ee, Andrich ama gerçekten prime bir sezon geçirdi.
Ben futbolcu olsam Andrich'i gördüğüm yerde biraz uzaklaşırım.
Değil mi? Andrich öyle bir oyuncu.
Böyle dövecekmiş gibi tipi var, böyle bir enteresan bir herif. Arada sert falan, böyle tatlı sert tekmeler falan da atıyor. Çok kuvvetli, tipi korkutucu.
Evet, çok atıyor.
Bak bu dönemdir biliyor musun bence futbolda? Adamın tipolojisi de sıkıntı yani. Burun böyle bir garip, saçlar başlar böyle bir kazınmış falan. Tipik bir böyle bir sıkıntı, sıkıntılı bir Alman tipi var yani Andrich'te.
Bunun en büyük örneği Stam ya. Stam. Stam oynardı ya. Tabii futbolcular öyle.
Onu, onu gören böyle biraz böyle bir çekimser oynar. Ee, dediğim gibi gerçekten güzel bir denge kurmuş Alman milli takımında e, Nagelsmann. Ve tu, biliyorsun e, belki de turnuvanın en genç hocası Nagelsmann. otuz yedi yaşındaymış ya da.
Evet.
Çok genç yani.
Çok genç. Genç.
İnanılmaz. Ya Almanya yine önde, Almanya önde inanılmaz baskı yapıyor Gökhan.
Ama ka- kariyerinde neler var?
Önde baskısıyla maçları ve tecrübesiyle kopartıyor yetenekli futbolcularla. Ama şöyle bir soru işareti var. Almanya Sinamike İskoçya ile oynadı bir kere. Sonrasında da e, Macaristan'ı yendi.
Macaristan.
Daha test maçına çıkmadı Almanya'da. Daha karşısına şöyle bir sert bir rakip görmedi.
Evet. İşte evet doğru söylüyorsun.
Ya İsviçre de aslında o takım değil. İkinci turlarda göreceğim ben Almanya.
Ama yine de İskoçya Macaristan'a göre daha da
Şimdi Almanya'nın testi ikinci turlarda başlayacak. Bakın karşısına görece böyle daha sert, gene basan, bu, bu oyuna cevap verebilecek takım olduğu zaman göreceğim ben Almanya'ya bakayım. O zaman asıl test maçı olacak Almanya için. Ee, <clears throat> yani bu maçla alakalı da benim söyleyeceğim Gökhan. Bu maçta e, Almanlar genelde böyle çok rotasyon yaparlar bu tarz durumlarda. Diğer turları düşünerek. Ya inanılmaz böyle bir rotasyon yapılırsa eğer bu maç çok değişik maç olabilir. Ee, ben eğer soruyorsam benim fikrimi, ben bu maça zaten bu orana biraz takıldım ben bu aralar. Bir önceki dün de söylemiştim. bir elli sekiz bizim milli maçın da üst oranı bir elli sekiz.
iki buçuk üst mü diyeceğim?
Evet, ben bir elli sekizden bu maça iki buçuk üst diyeceğim. Ben bu maçta çünkü Almanya çok büyük rotasyon yapacak bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Zaten bu maçtan önce canlı yayın yaparız, bu maçlardan önce gene canlı yayın.
Evet.
O zaman da kadrolara bakıp söyleriz.
Ee, İsviçre'nin de gol bulacağı, Almanya'nın da, yani Almanya gene tabii favori baktığın zaman ne kadar rotasyon yapsa da oranı bir elli bir zaten kazanırı.
Almanya dokuz puan yapıp çıkabilir ya, onu da yapabilir.
Evet yani aynen gene favori Almanya ama bol gollü mücadele olur bence bu. Artık final maçları zaten son maçlar, grubun son maçları. E zaten bu iki takım da çıkacak bu gruptan. İlk iki, ilk iki olarak bana göre. Ben bir elli sekizden iki buçuk istiyorum.
Ben de rotasyonu falan düşünerek yani Füllkrug, Sané bunlar daha çok gole yatkın oyuncular bence. Böyle bir rotasyon olabilir işte. Schlotterbeck oynayabilir. Raum oynayabilir sol bekte. Böyle bir değişkenlik olmasını bekliyorum. Ben de ben de bol gol olacağını düşünüyorum.
Füllkrug olur forvette de.
Ben de iki buçuk üst yazmışım. bir elli sekizden iki buçuk üst alabilirsiniz arkadaşlar bu maçla ilgili.
Yani bu maçta bak bu maçta mesela Musiala, İlkay Gündoğan dinlendirilebilir.
İsviçre de atar. Ben İsviçre'nin de atacağım.
Wirtz belki duruma göre işte Andrich falan bunların hepsi dinlendirilebilir yani.
Yani şimdi yerine oynayan oyuncular da çok, çok iyi.
Ya tam iyi ama şimdi Almanya'nın bir ilk on biri var yani onu da gördük.
Var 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 var.
Bir turnuva on biri var kafasından Nagelsmann'ın.
Tabii tabii.
on birden hepsi tabii ki on bir tane değişik olmaz ama e, belli başlı değişiklikler de oyunu sekteye uğratabilir. Yani atar gene Almanya ama yer de muhtemelen. Maç üste evrilir diye düşünüyorum ben.
Grubun diğer maçına geçelim.
Evet.
İskoçya Macaristan.
İki tane kötülerin kötüsü takımın mücadelesi.
İskoçya nasıl çıkabilir? İsviçre'nin Almanya'yı yenmesi durumu.
Yenmesi lazım Macaristan'a ama Macaristan kağıt üstünde bence İskoçya'dan daha iyi takım. Onu bir kere baştan söyleyeyim.
Yani averajı da eksi dört İskoçya'nın.
İkisinin de eksi dört ama tabii İskoçya'nın bir puanı var.
Macaristan zaten çıkamaz ya, çok zor.
Ya bir şekilde
Yani üçüncü olarak çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama e,
yok. Bence artık onların şeyi bitti. İmkansıza yakın hatta. Eksi dört averaj da imkansız. İskoçya'yı on falan atması lazım. Öyle bir şey de zannetmiyorum. Hiç mümkün olamaz.
altı takımın dördü çıkacaktı değil mi? altı grup var.
Ee, şöyle altı tane altı on iki dört tane de üçüncü gelecek işte.
iki de altı grup var. on iki takım çıkıyor.
En iyi.
Yani iki takım çıkmayacak aslında üçüncülerden.
Evet. Bence onlardan biri İskoçya'da Macaristan işte yani çıkamayacaklardan biri bence.
Macaristan mı diyorsun?
İskoçya'da Macaristan olacağını düşünüyorum ben.
Ama İskoçya Macaristan'ı yenerse puanını dört yaparsa ee,
Ha, o zaman değişebilir. Ama ben zannetmiyorum yenebileceğini Macaristan'ı. Çünkü bak tamam sıfır çekti belki Macaristan ama iki maçta e, bu maç İskoçya Macaristan çok zor yenmesi. Kağıt üstünde ele bakarsak bence Macaristan yakın kazanmaya. <clears throat> İskoçya bana göre turnuvanın en kötü takımlarından biri.
evet ya çok hayal kırıklığı. Bir de bir de ilk ilk maçı izlettiler ya bize, lanet diye Almanya İskoçya maçıyla açıldı değil mi turnuva?
Kapasitesi çok zayıf. Ya İsviçre maçında attıkları gol de kendi kalesine attı Şar ya.
Ya çok berbat ya.
Ya öyle yani Mark attı da kendi kalesine attı.
Şar gol atar demedim mi? <laughs> Attı ama sonuçta ben atar dedim ben sana ben.
Yani İsviçre, İsviçre'nin o maçı kazanması gerekiyordu.
<laughs>
Yani McTominay vurdu. Ya kalecinin, kalecinin tutacağı topu Şar gitti vurdu, gol yaptı. Bak McTominay doğru düz vuramadı bile. Vurdu. Şar orada dokunmasa kaleci doğru yerinde tık diye topu alacak.
Kaleci tuttu.
Yani gol pozisyonu bile değil. Şar topuyla vurdu gitti doksana taktı yanlışlıkla. Yani İskoçya golü ancak öyle bulabildi. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Mac- Bakalım.
Turnuva istatistiklerine bakalım hemen, sonra da hemen oranlara geçeriz.
Tamam.
E, attığı gol sayısı iki, e, İskoçya'nın, Macaristan'ın ise bir, yedi gol sayısı altı, Macaristan'ın ise beş. Toplam atak sayısı kırk üç atak yapmış İskoçya, elli sekiz atak yapmış Macaristan. Ee, başarılı pas dört yüz doksan sekiz, Macaristan'ın ise altı yüz otuz altı başarılı pas istatistiği. yüz yedi kilometre ortalamayla oynarken İskoçya, Macaristan ise yüz on buçuk kilometre ile oynamış. Kilit bölgeye koşu sayısı beş, Macaristan'ın yedi. Topla oynama, topa sahip olma yüzde otuz dokuz buçuk, yüzde kırk iki de Macaristan'ın. Böyle böyle ihtimaller var ilk maçlardan sonra Mert Doğan.
Ee, <clears throat> İskoçya kazanmak zorunda eğer en iyi üçüncü olarak çıkmak istiyorsa.
Ya mecbur.
Ama işi çok zor. Macaristan'da saldıracaktır. En azından bir galibiyet alayım. Ee, ve hani ha şöyle üç puan alırım.
Puansız gitmeyeyim.
üç puan alırsa belki işte bakacaktır sonra diğer gruplara falan ne olacak diye. Yani iki tarafın da bence birbirine saldırdığı, çok kapanılacak bir maç olmayacak bu. Üst olma ihtimali de yüksek bir maç olacağını ilk önce ben söyleyeyim. Ama benim tercihim İskoçya'da bir şekilde gol bulabiliyor aslında baktığın zaman. Ee, ben bir kırk üçten karşı gol var diyorum bu maça. Ee, Macaristan mutlaka gol bulacaktır ama İs- İskoçya'da bir şekilde kazanmak zorunda olduğu için o da hücum edecek. Böyle gittili geldili maç, zevkli maç olabilir bu aslında izlemek açısından. Ben iki tarafında gol bulduğu bir maç bekliyorum. Karşı gol varında oranı bir kırk üç.
Ben de aynı şeydeyim. Yani İskoçya her maç gol yedi. Zaten çok da kötü bir defans, defans anlayışları var İskoçya'nın. Macaristan da hakeza saldıracaktır artık son umutları. Puan için elinden geleni yapacaklardır. Ben de bir kırk üçten karşılıklı gol var diyeceğim bu maçla ilgili. Zevkli bir mücadele olabilir. Daha bol gollü de olabilir bu maç. Ee, onu da söyleyebilirim. Çünkü İskoçya'nın çok kötüler bence. Ee, Macaristan da aynı şekilde. Artık yani bu ikisi için de son.
Ya bak beraberlik ikisini de bitirir.
Bitiriyor bunları. Aynen.
Bak bu maçın beraber, berabere bitmesinin imkanı yok. Neden? Berabere biterse ikisi bile elle kol kola gidiyorlar. Bu maçta ikisinden test, yani bir laf vardır ya, testilerden biri kırılacak.
Biri iki puan, biri bir puan da kalıyor o zaman.
Ya biri dört puan olacak ya biri üç puan olacak. İkisi, ikisinden biri de artık üçüncü, en iyi üçüncü çıkmak için dua edecek ondan sonra. Diğer gruplardaki maçları bekleyecek. Bu maçın zaten bir bakayım beraberlik oranı aynen üç otuz, iki yirmi dokuz İskoçya, iki yirmi iki Macaristan. Yani bütün oranlar bunu gö- bize şunu gösteriyor. Bu maçta testilerden biri kırılacak diyor oranlarda.
Ama ben Macaristan'ın daha yakın olduğunu düşünüyorum galibiyete. Nedense öyle bir his var içimde.
Macaristan diyorsun değil mi? Tabii canım.
Evet, Macaristan.
Ya zaten kağıt üstünde kadrolara bakarsak Macaristan yenmesi lazım normalde.
Ya o, o bizi ilgilenmez Gökhan. Biz kendi bahisimize bakalım.
Tabii tabii.
Bize iki tarafta gol atsın.
bir kırk üç bizim bahisimiz.
Aynen sen ne demiştin?
bir kırk üç ben de K G var dedim.
Sen de K G var diyorsun değil mi? Eyvallah aynen. İki tarafta birine saldırsın ki saldırmak zorunda. Bu maçta testlerden biri kırılacak. Beraberlik çok zor ihtimal. Ya maçın son yani son dakikalarını beraber girirse bile haldır uldur atmak için uğraşırlar. Artık savunma güvenlikleri de bırakılır. Ya maçı oynadığımızda böyle olması lazım zaten. Beraberlik ihtimali yok bu maçın.
Bizim kuponlarımız aynı oldu o zaman. Kuponlarımız aynı.
Yok ben kupon tek maç alacağım. Başka türlü söyleyeceğim. İki maç söylemeyeceğim yani.
Oo.
Söyleyeyim mi?
Tabii tabii.
Kuponumu. Direkt söylüyorum. Ben bir seksen beşten İsviçre Almanya maçına karşılıklı gol var ve üst diyorum. Tek maç alıyorum. bir seksen beş oran.
Karşılıklı gol var ve
Ve üst. Oranı bir seksen beş.
ben de bir elli sekizden iki buçuk üst Almanya maçı ile ilgili e, ve karşılıklı gol var diyeceğim İskoçya Macaristan maçı e, bir kırk üçten, yani bir elli sekiz çarpı bir kırk üç iki yirmi beş gibi bir oranı var.
Evet.
Almanya İsviçre iki buçuk üst bir elli sekiz ve Macaristan İskoçya bir kırk üçten K G var dedim. Bol şans arkadaşlar.
Herkese bol şans. Arkadaşlar bizi aynen canlı yayın her zaman olacak.
Yayınlarımız var. Akşam yayınımız var yine.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni ve yorum atmayı unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere diyorum.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.